Öyle bitti. Dostoyevski en çok sevdiğim roman yazarı, hayrandım.
Ama Yahudilere çok sertti o.
Ya son zamanlarda adi herif Yahudilerin aleyhine bir kışkırttı Rus toplumunu ve o köylerdeki Yahudileri öldürdüler.
Tolstoy daha güzel bir adam. Kovalandılar.
Niçin öldürdüler biliyor musun? Mallarına el koymak için tabii.
E tabi ganimet.
Çoğu da kaçtı. Kaçanların çoğu da nereye geldi biliyor musun? Osmanlı'ya geldi.
Osmanlı'ya.
Avrupa almadı. 1900'ün başındaki hicrete bak, göçlere.
Çoğu Osmanlı'ya geldi.
Rusya'dan çok Yahudi gelişi vardır. Canlarını kurtarmak için.
Balkanlardan da çok aldık tabii.
Balkanlarda biz Balkanları kaybederken,
Türkleri aldık. Evet, kaybettik. Ama yine Rus baskısıyla geldiler.
İlk Rus Harbi'nde Balkanları kaybettiğimiz zaman hem Yahudiler hem Müslümanlar göç etti. Çünkü onları da kendi kasaba halkı öldürdü, malına mülküne el koymak için.
İstemiyorlar.
Bütün bunlarda bunlar rol oynuyor. Yani işgal kuvveti geldiği zaman senin adamını yok etmiyor, normal sivili öldürmüyor. Oradaki kasaba halkı öldürüyor. Malına mülküne el koymak için öldürüyor.
Hemen işbirlikçi oluyorlar.
Çünkü askerlerin belli bir disiplini var.
Ya, sivile gitmiyor asker. Ama dediğiniz gibi.
Yani o şey de öyle oldu. Ermeni göçünde de öyle oldu. Mesela Ermeni de göçtür. Yani